Arkadaşlar bayramınız mübarek olsun. Bayram önce Ramazan bayramında, tüm bayramlarda önce kimin bayramı kutlanır? Anne, baba, aile değil mi? Buradan başlanır. Komşu. Benim de ailem sizsiniz. Onun için bayramın birinci günü özellikle yanınıza geldim. Bilin yani. Kendisi ailemden görüyorum yani. Bayramının birinci günü. Siz de Ramazan bayramının birinci gününde öncelikle çoluk çocuğunuza helal rızık götürme adınıza işinizin başındasınız. Ve işinizin başında olmanızdan dolayı Karaköprü'nün her tarafı çok şükür ki pırıl pırıl. Allah öncelikle yaptığınız, verdiğiniz emeği boşa götürmesin. Allah sizden razı olsun. KKöprü Belediyesi şu an Güneydoğu'nun en başarılı ikinci belediyesi, Urfa'nın da birincisi oldu. Ben ondan dolayı sizleri tebrik ediyorum. Tamam mı? Allah razı olsun. Ben bu hayırlı bayramlar diliyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Alın bakalım. Hayırlı bayramlar diliyorum. Al al al. İçerisi daha iyi değil mi? Güzel içeriye. Tekrar sizin, ailenizin, annenizin, babanızın, hanımınızın, çocuklarınızın, tüm aile fertlerinin bayramını kutluyorum, tebrik ediyorum. Ramazan bayramının birinci günü. Tabi sabah namazını dergah camisinde eda ettikten sonra öncelikle sahada olan gerek temizlik işleri olsun, gerek öncelikle zabıta birimimiz olsun, yaptığı özverili çalışmalardan dolayı da öncelikle sizlerin bayramını da bir kutlayayım dedim. Sizleri bir göreyim dedim. Ramazan bayramının birinci günü. Öncelikle buradan tüm Şanlıurfalıların, tüm İslam aleminin Ramazan bayramını kutluyorum, tebrik ediyorum. Hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Tabii Ramazan bayramının birinci günü olması hasebiyle öncelikle sabah namazını dergah camisinde eda ederek oradaki vatandaşlarla bayramlaştık. Ve akabinde öncelikle Karaköprümüze hizmet eden çok kıymetli emektar kardeşlerimizi temizlik işleri olarak gerek zabıta birimleri olarak bunlar sahada olduğu için önce gelip buradaki kardeşlerimizin, personelimizin bir aile ortamı olduğu için, ailemizden gördüğümüz için onlarla bayramlaşıp onların da bayramını kutladık, tebrik ettik ve inşallah öncelikle bu Ramazan bayramının tüm İslam aleminde barışa, huzura, kardeşliğe vesile olması temennisiyle ben tekrar buradan herkesin Ramazan bayramını kutluyorum, tebrik ediyorum.